Kapris A V M'den Erhan ve Yusuf'la birlikteyiz. Beyler, ilk maç çok iyi galibiyet. Sadece bir gol yediniz. on bire bir bitti karşılaşma. Kaptan Erhan, sen neler söylemek istersin maçla ilgili?
Abi mutluyuz. İlk maçımızdı. Yani güzeldi. Rakip biraz zayıftı. Yani onlar da elinden geleni yaptı. Bizim kadroda tam oturmuş bir sistem. İnşallah önümüzdeki maçlarda tüm galibiyetlerle böyle devam ederiz.
Şu anda en farklı galibiyeti aldınız, lidersiniz.
Aynen. Güzel bir maçtı. Yani on fark.
Takımda en iyi kimdi sence bugün?
Yani hep
Takımda hepimiz de iyiydik. Karşı takım da iyiydi. E, galip olan bizdik. E, çok mutluyuz. Her iki takımın da ayağına sağlık. E, buradan herkese de teşekkür ederim. E, bu maçı başkana bırakıyorum sözü.
Erhan.
abi herkese iyi akşamlar diliyorum. Güzel bir maçtı. Tabii herkes iyi oynadı bence hani. Yani eksik yoktu çok şükür.
Kesik var mı haftaya? Birini kesecek mi takımdan?
Kesik yok abi şu an. Yani güzel röportaj
Peki.
Yeni başladık daha.
olsun. İnşallah önümüzdeki maçlar böyle devam eder ve skorla bitiririz.
İkinci hafta başarılar dileriz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar abi.
İyi akşamlar. Herkese teşekkür ediyoruz.